Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ilk videomu çekeceğim arkadaşlar. İlk videom TDM olacak arkadaşlar. O zaman videomuza geçelim. Gördüğünüz gibi bizde bir gacı var. Ne güzel. Arkadaşlar başladık. Ay.
Let's go.
Reloading! First point for the red team. No mercy!
90 FPS yaralıları derler buna. Şurada. Lan ne oluyor, ne oluyor?
Reloading!
Baba mı bu?
Cover me!
Helal. Bombayla patlattı. Nasıl geldi bunlar? Bunlara tek bir yöntem var. TDM kuralları içindir bunlar. Bir duvardan çıkmayan bir
Reloading! Cover me!
Tavayı kim fırlattı oğlum?
Nice shot!
Oy.
Target down!
TDM kuralları için. TDM kuralları için. Hayır, hayır, hayır. Hayır. Neden ben böyle bir mallık yaptım? Lazerle Amerika'yı görme bu. <laughs>
Reloading!
Oğlum bu TDM kuralları. Ya kardeşim kafanı bir topla, beni patlatma, seni kafanı sıyırırım. Geri zekalı kardeşim benim. Patlatma abi beni. Hep patlatıyor aslında TDM'ler.
Cover me!
Ben de seni kör edeceğim diyeceğim mi? Takımdan zarar. Düşün.
The blue team is in the lead. Reloading!
Tamam. Severiz. <laughs>
Cover me!
Ya kahpe. Bir tek bot olabilirim arkadaşlar. Zaten ben sınıf ekibim için de ayarlarım falan göstereyim.
Kardeşim sen bende, bu çocuğun bende bu sıkıntısı var ha. Abi şunlar bakın. Lan. Pusu. İlla size böyle göstermeyeceğim kardeşim. Pusuyorlar bak, ciddi misin? Yere yılanıyorlar böyle. Kanka pusma, yılanmayın abi. Ananıza babanıza söyleyecekler.
Great, you're about to win. The blue team is about to win.
Yorumlar şöyle dursun. Kim benim götümü elledi? Kim benim götümü elledi?
Victory.
Kim benim götümü elledi? Ha, kim benim götümü elledi? Ha, kim benim götümü elledi? Kim benim götümü elledi? Arkadaşlar videomuz bu kadar da görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Evet, kiralardan birazcık şey çıkacak. Sesler çıkacak. Aldırış etmeyin, bay bay. Yani ben size bay bay demedim. Bir saniye. Baby. Arkadaşlar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.